Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Sonic 4 episode 1 hile oyun. Hileli oyun. Yani bütün bölümlere tık, bütün elmaslara tık, Süper Sonic'e tık, Süper Sonic modu tık, öyle bir şey. Hemen sonra Happy Mod. İnternette Happy Mod diye bir yer var orada. Yani işte şöyle internete ben şöyle yapayım bari. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar internet. Buraya Google'a. Google'a internet girmedim. Sonic yazıyorsunuz. 4 episode 1 APK indir. K indir. Buna basıyorsunuz. Sayfa çalışmıyor. Şu anda bu sayfa çalışmıyor. Oradan uygulamayı yükleyip içine giriyorsunuz böyle. Sonra böyle çıkıyorsunuz şurada. Yine buraya giriyorsunuz. Tamam. Buradan da zaten yüklü olduğu için yüklemek istiyor musunuz yazarak ona basıyorsunuz. Bu sonra da yüklersiniz. Yüklersiniz. Böyle de yüklersiniz. Benimle bir alakası yok. Siz yükleyin ama bir uyarım var. Ben yükleyemedim. Yükledim de. Ben şey olmadı. Hileli olmadı çünkü eğer sizde normal modu, yani normal oyunu varsa yüklemiyor. Onun için de siz onu silmek zorunda kalıyorsunuz. O siz silmeyin. O kadar para verdiniz oyuna. Ondan siz sadece kendi oyunuza bakın. Ben yani sizi ilgilendirmez. Not bu sürüm. Not mod para para tok para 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 para. Minecraft'ın modlarını da indirip bakın. Bir şey diyeyim, üstteki su normal oyun. Aa, bak şurada bölümler. Bak şurada versiyonu var. Tabi en yeni versiyon diğerinden daha farklı bu. En yeni versiyondanların falan bayağı bir yüksek olarak senin versiyonu güzel değilmiş. Neyse. Siz buradan mod indirin.
Bak çok beğenen yok zaten. Oyunu çok beğenen ya pardon beğenme <laughs> beğenme bayağı çok beğenen var da bakın. Şunda siz çok beğenilen bak bu çok beğenilmiş. Kırmızıya bakın yukarıda bak söyle olan hani mavi olan değil yani şöyle kırmızı olan burada öyle yapmışlar değişik. Birazcık değişik olmuş ama olmasın. İşte buradan da güzel bir modları indirebilirsiniz. Bana resminden güzel gelmedi ama normal oyunu. Bir de normal orada en yeni versiyon olduğu için birazcık değişik. Normal oyununu indirin. En yeni versiyonu olarak. Bak ne kadar büyük bir versiyon görürsünüz şuradan. Son versiyonunu indirebilirsiniz ama güzele benzet. Yani şu modu ben güzele benzemedi. Şuradan bana güzel gibi gelmedi arkadaşlar. Siz işte Minecraft modunu izleyin. Bir de Kitty Body modları var. Ya burada hep mod var arkadaşlar. Buraya bakmayın. Bir de Sonic Jump Fever pardon Sonic neydi? Bu arada sadece Google Play oyunları var. Bilmeyenler varsa işte Sonic Jump Pro'yu yükleyebilirsiniz bedava. Normal oyunu normalde paralı burada normal oyun ama Sonic 4'ün sadece hileli APK'sı var. Bir de hileli APK'sı var bir de Sonic 4 pardon yanlış söyledim. <laughs> Ne diyorum ben Sonic 4 diye. Sonic Jump Pro Sonic Jump Pro oyununun şeyi var. Hileli APK'sı var normal oyun olarak. Bak. Hileli APK'sında da macera modu var arkadaşlar. Diğeri normal şey böyle arkadaşlarını hem bile böyle öne geçiyorsun. Bir de macera modu var. İşte macera modunda her taraf açık arkadaşlar. Birden durdu, orası ne olduğunu anlamadım. İşte böyle bir şey göster. Ha? Ya korku oyunlarının da modları varmış. Hep mod. Mesela şu oyun güzeldi. Ne oldu? Bir şey oldu. Bir şey oldu. İşte bu oyunu ben tekrar Aa, bu oyunu direkt attı arkadaşlar. Ben anlamadım. Happy Mod. Happy Mod'da demek ki bu oyunu oynayabiliyorsunuz sadece. Neyse. Sadece böyleymiş. İşte böyle oyunların hileli APK'larını hep indirebilirsiniz. Tek tek şey bu. Arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay. Kapatıyorum.